Herkese merhaba, selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ee, dedim ki, bir dedim şöyle bir tekrar mutfağa haftada bir ben mutlaka böyle dolap üstlerimi, e, her şeyimi düzenliyorum. Tabii ki düzenli ama yine de düzenlediğimde yazın benim için çok kolay oluyor. Şöyle düzenli oluyor. Burasını da böyle aldık, yine bir şeyler koyduk. Böyle Enes Bey'in ıvırı zıvırı. Ivır zıvırı anlayın, abur cuburu, böyle kahveler. Şimdi şuraları yaptım. Ee, telefonum doluydu. Onları e, biraz boşalttık. İçindeki bazı videoları falan filan bazı şeyleri sildik, silmemiştim. Ama o arada ben bu kapaklarım falan yine de böyle bir e, şeyim var benim. Şunla e, yağ sökücüyle devamlı yaptığım bir şey. E, sonra e, aygaz için falan şunu kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Devamlı. E, şimdi şuraya da bir Domestos'la cif dökeceğim. Şöyle bir sileceğim. O kadar. Sonra sadece bugün benim şöyle söyleyeyim size, tezgahımın üstü var. Tezgahımın üstü şöyle bazı şeylerimi, e, süngerimi falan ben iki üç günde bir değiştiriyorum. E, bazı böyle deterjanlar falan koyacağız. Hafif bir şöyle bir mutfağı toparlayacağız. Bugün bizim sadece mutfak temizliğimiz var. Camlarım falan temiz yapmıştım. Böyle şimdi buraları bir hafif şöyle bir temizleyelim. Burada da benim mide haplarım var. Şunlar hep gözümün önünde dursun yani. Şurada ağrı kesicilerim var. Burada Aslı Hanım'ın kahve fincanları var. Şimdi şu, e, aygazı falan temizledim. E, ne yapacağım şimdi? Sadece buraya şöyle bir Domestos dökeyim. Şöyle. Ya benim mermerim çok eski mermer. O, yani kırk yıllık, elli yıllık mermer. Size öyle söyleyeyim. Şöyle şurada bir telim var. Şöyle yapacak bir şey yok. İdare ediyorum. Yaptırmayı da şu anda düşünmüyorum. Çünkü kendi evime yaptıracağım. Ya burada benim evim de yine de kendi evime yaptıracağım. Mermer böyle bir şey. Devamlı, yani temizlik isteyen bir şey. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim, benim mutfağım büyük. Büyük ama şöyle bir şey var. Size şöyle söyleyeyim. Mutfağım şöylemesine gidiyor.
Şu, şu şekilde büyük balkonu vardı. Açtırdım, cam taktırdım, işte kombin falan. Öyle bir şey olduğundan biraz çekim e, nasıl oluyor bilmiyorum. Şöyle yeleğimi giydim. Her zamanki gibi bu yeleğimi çok seviyorum. Bu yeleğimi giyiyorum. Çamaşır suyu falan değerse buna değiyor. Bu şekilde. Çünkü ben çok çamaşır suyuyla uğraşıyorum. Şöyle. Şunu şöyle yapıyorum. Ee, kalabodurların arası kendisi kahverengi. Beyaz değil. Derzi yani. Derz bazıları beyaz olur ya. Beyaz değil. Şöyle. Bu arada yeni abone olanlar var. Lütfen böyle yorumlara gelirseniz, hani izliyorsunuz, beğenilerinizi atarsanız yani gerçekten mutlu olurum, sevinirim. Unutmayın beğenilerinizi atmayı. Ne kadar beğeni o kadar öne çıkarız. Bugün böyle. Bu şekilde. Şurayı da yapayım. Şuraları hep bitirmiştim. Bu arada tabii bekleyemezdim. İşim gücüm var. Şuraya da süreyim şöyle. Heh. Biraz beklesin. Bu şekil. Tamamdır. Biraz beklesin burası. Şu çok güzel oluyor aygazlara. Şöyle başka gerek yok. Benim burada e, dambulmaz mı diyorlar, ne diyorlar işte ondan aspiratör mü diyorlar. Öyle bir şey vardı. E, çok temizliyorum ben. Çok temizlediğim için de artık elimi çekiyordu biliyor musunuz? Kablolar falan elimi çekiyordu. Islak falan vuruyordum bazen. Onun için kaldırttırdım. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Devamlı siliyorum. Çok da güzel oluyor. Yani hiç gerek olduğunu da düşünmüyorum. Sonuçta evimde batmıyor yani. Bekletmiştim şöyle biliyorsunuz alayım. Heh. Aman her gün iş güç. Yapmasan olmuyor.
Bu tarafa su dökerek yıkıyorum da. Şöyle bir daha alalım. Evet. Tamamdır. Şurayı da şöyle aldık mı? Aygız koyacağım. Evet, buradan gerisini şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hızlandırıp türkü koyacağız.
Yadigarı Mustafa'ydım, Mürtaza'nın goncasıydım. Fatıma'nın cananıydım, cihanda kimsesiz kaldım. Fatıma'nın cananıydım, cihanda kimsesiz kaldım. Harbin riyah yolu kesti, çekti sahraya getirdi. Fırat'ın yolu kesildi, çöllerde çaresiz kaldı. Fırat'ın yolu kesildi, çöllerde kimsesiz kaldı. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Kardeşlerin baş tacıydım, yedi kardeşe bacıydım. Hasan Hüseyin yarıydım, kardeşlerden ayrı kaldım. Hasan Hüseyin yarıydım, kardeşlerden ayrı kaldım. Hüseyin'ime ok attılar, ciğerimi yaktılar. Gerdana hançer saldılar, Necef'e baktım ağladım. Gerdana hançer saldılar, Necef'e baktım ağladım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Kardeşlerimi vurdular, bedenlerini doğradılar. Libaslarını soydular, dolandım kefen aradım. Libaslarını soydular, dolandım kefen aradım. Gitmişti su getirmeye, Rukiye'yi sevindire. Çekilir mi böyle çile, yerlerden kollar topladım. Çekilir mi böyle çile, yerlerden kollar topladım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Hüseyin nikaha başladı, Kasım Fatima'ya baktı. Bu toha alem ağladı, gözyaşlarıyla kına yaktı. Bu toya alem ağladı, gözyaşlarıyla kına yaktı. Leyla Ekber'den ayrıldı, zannettim cihan yıkıldı. Davası mahşere kaldı, başımına kara bağladım. Davası mahşere kaldı, başıma kara bağladım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Bir kuzu candan meledi, sedası ciğerimi deldi. Su yerine kanın içti, rubab ile saçlarım yoldum. Su yerine kanın içti, rubab ile saçlar yoldum. Bir oğul büyütmüştüm, iki cihana vermezdim. Kardeşime kurban ettim, sinemi dövdüm ağladım. Kardeşime kurban ettim, sinemi dövdüm ağladım.
Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, ah kınamayın yaralıyım. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam ey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam ey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz belli bükük hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş, bu adam benim babam ey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam ey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, bu da gelir geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam ey.
Ben böyle yıkıyorum. Güzel oluyor.
Ay gitti zannettim. Ben de bakıyorum gidiyor mu diye. Böyle işte. Aman böyle seviyorum. Evde hiç boş zamanım oluyor mu? Olmuyor. Böyle iş yapmayı seviyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bunu yıkadım. Yanık yeri gitmedi. Şöyle şuraya şunu şöyle koyacağım ben. Ondan sonra on bir. Ay burnumun üstü böyle bir kaşındı. Şunu bir yıkayalım. Heh, işte böyle ben altına bu şekilde koyuyorum. Böyle. Heh. Şimdi şöyle. Çünkü bunlar çamaşır sulu. Ama var ya, o kadar hoşuma gidiyor ki böyle devamlı yıka, yap. Vallahi çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Gerçekten. Temizlik imandan gelirmiş değil mi? Öyle bir şey. Böyle makineye de koyuyorum. Ee, koyuyorum ama şu şekilde. Bakar mısınız? Şundan dört tane var. Ee, bu da bana şeyden, dur gene ismini bulacağım. Şu kule olan kulesi var büyük. Neresiydi orası ya? Aman dur bulacağım. Oradan bana hediye geldi yabancı ülkeden. O fincan falan. Çok güzel şeyler getirmişti bana. Böyle kahve falan yapmak için. Bir ara söylemiştim ya bundan bir sene önceki videomda. Yabancı ülkede bir, bir yer var ya, büyük büyük kulesi var. Kule var değil mi? Kulesi var yani. Bulsam tamam bir işim var ya. Kafa bir böyle. Kafada da başka şeyler de var ha. Şu yapılacak, o yapılacak. Koyunları Enes'e dedim azıcık götür otlat. Dur. Kızıma sorup geleceğim. Neresiydi orası? Aa, dilimin ucunda da bulamıyorum. Ha, kızıma söyledim. Bu bana Paris'ten geldi. Ay var ya, gerçekten artık ım, unutuyorum yani bazı şeyleri. Bana yabancı ülkeden çok hediye geldi. Ha, tabii akrabalarımız var orada. Öyle yani getiriyorlar. Çaylar getiriyorlar, çikolatalar getiriyorlar. Hmm.
Biz çaydanlıkların içini falan çok temizleriz. Yani şeyli bırakmayız. Ben küçüklüğümden beri hep annem öyle. Hele annem tabii o zaman sobanın e, içine bir şey atmayacağım. Kül çok güzel yapar. Tencereleri, çaydanlıkları harika yapıyor. Öyle söyleyeyim. Bir de çamaşır suyunu sıkın. E, arada bir iki üç günde bir bulaşık makinesi koyduğunuz zaman şey bulaşık makinesine koyun. Böyle ya da bir gün bekletin böyle çamaşır suyuyla. Onda da çok güzel oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi şunu bir yıkayayım. Sonra durulayım bunu. Kumla yıkamamın nedeni ne? Dışında dedim belki şey kalmıştır falan. Ya bilmiyorum, ben temizliyorum yani. Aşırı mı öyle? Aşırı mı yapıyorum bilmiyorum. Bozulmadı bu arada. Belki diyeceksiniz bozuldu mu? Bozulmuyor. Şöyle. Kettle'ımı da Carrefour'da indirim vardı bundan üç sene önce. Ondan sonra o zaman almıştım. Puanım vardı. Ya. İçime sindi. Alıp da hani şey böyle cifleyince güzel oluyor bardakların ağzı falan. Size öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu arada bu elimdeki şey böyle buraları temizlediğim yani. Onu söyleyeyim size. Şey bir bez değil. El bezim başka bu arada. Yıkayıp dışarıya asmıştım onları. <clears throat> Nasıl yoruldum gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Şöyle tutacaklarım var. Tutuyorum. Heh. E işte yaptık. Ya illa çok güzel bir mutfak olmasına falan gerek yok. Bunları yapacak insan kendimiziz. Her şey temiz olduktan sonra gerisi boş. Ama gidersin. Benim yok mu? Dolapların içini açın. Tencere takımlarım var. Ondan sonra bir sürü porselenlerim var. Yemek takımlarım. Neler yok neler. Gümüşlüklerin içinde bile. Yemin ediyorum sıkılıyorum artık. O ne ya? Ha yemiyor muyuz? Yiyoruz. Tabii ki de yiyoruz. Tabaklarda da. Öyle her gün her gün de zannetmiyorum. Kimse de evinde öyle değildir yani.
Eskiden bizler misafir falan gelende çay tabağıyla koyardık bardağı. Ama şimdi bakın, inan büyük bardaklar çıkmış. Şöyle fincanlarda içiyoruz. Bakın yok mu? Bardaklarım da var yukarıda. Görünüyor mu bilmiyorum. Yukarıda bardaklarım var. Çeşit çeşit. Küçüğünden tut büyüğüne kadar. Ben kepçenin çay bardağıyla içmeyi seviyorum. Ama kahvaltıda fincanlarımız var. Yani yok mu? Bakın dolu. Çeşit çeşit. Yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Yani ben habire de yaptığım sofrayı onu bunu gösterecek değilim yani. Şimdi bunları canlar atacağım. Şuraya şunlarla az çamaşır suyu süreceğim içerisine. Sonra bu bezleri atacağım. Öyle. Şimdi buzdolabının üstünde sileyim. Sonra bunu yıkayayım, kaldırayım. Öyle. Bugün de sıkılmadınız değil mi? Sıkılmayın ne olursunuz. Böyle işte. Şükürler olsun. Boş boş şeylerle uğraşmaktansa bugün diyor ne, ne yaptın diyor Allah için. Çalıştık, iş güç. Annem yanına gittim geldim arada. Turşu koyuyor, onu göstereceğim, hazırlamış. Öyle. Vallahi böyle oldu canlar. Bu şekilde bitti. Sarelli'yi dışarıda bırakıyorum. Hep Ülker alıyordum. Bu sefer bunu aldım. Çok güzel çıktı. Tostumuz var sabahtan. Şöyle dursun. Limon var. Şurada poşetler. Şu poşeti yazıktır, atmayalım. Poşetliye koyalım. Böyle. Bizler, heh, evet dedim ya misafir gelmişti. Islak kek yapmıştım. Bugün haftada iki defa yaptım ben bunu. Daha doğrusu kızım yapmaya başladı. Ben devamını getirdim. Çok güzel oldu. Ee, bizler çayı falan lokumla yeriz. Şu Ufuk'un kül tablası. Böyle, bu da böyle işte canlar. Bitti. Evet. Meyveleri yerleştirdim. Şimdi bunu poşetliye koyarım. Birazdan bunları yerleştiririm, koyarım. Ee, şunları çamaşır suyu sürüp, sürüp atacağım. Ondan sonra şöyle de e, bazen kıyafetler olunca çok dikmiyorum. Ee, ondan sonra güzel yıkandıktan sonra onları parçalıyorum. Bir şeyler de kullanıyorum. Sonra atıyorum. Böyle size şöyle bir gezdireyim. Evet, bu şekilde canlar bitti. Dedim ya lavabonun içindekileri atacağım. Kapının arkasında bir şeyim yok. Çocukların burun spreyli falan ilaç var. Orada şimdi bezelye falan ekimi zamanı biliyorsunuz değil mi? Önlüklerim var. Enes'in beslenme çantaları var. Çeşit çeşit takıyor. Ee, bu şekilde bitirdim. Çok da güzel oldu. Ben de mutlu oldum böyle. Orada da meyvelerimiz var. Yastıklarımız var. Ee, böyle işte bazen yerden oturuyoruz. Hoşumuza gidiyor. Çekirdeği falan yerden yiyoruz.
Bu şekilde hava çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bir dahaki videoda bakayım beni görecek misiniz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün de böyle temizlik vlogumuz oldu. Güzel de oldu. İçime de sindi. Hoş oldu. E şimdi bu bana böyle bir hafta on gün gider. Ondan sonra tekrar hani telle yaptım ya, tırnaklarım hep şey oldu. Şimdi tırnaklarımı keseceğim. Ee, uçlarını hafif. Çünkü şey oldu. Böyle. Ay, çok yoruldum. Yoruldum. Başıma falan bakın böyle, kusura bakmayın. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Sizlerle olduğum zaman biliyor musunuz bırakamıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Hoşuma gidiyor. Ee, şu beğeni tuşlarına basarsanız buradan Medine ablamdan tutun. Ondan sonra Emine Küçük ablamdan tutun. Sezgin Onut ablam. Buradan Kıbrıs'a selam olsun. Yurt dışındaki herkese selam olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, hepinizi gerçekten seviyorum. Beni hiç kırmadınız, bana kötü yorumlar yazmadınız. Ee, iki, yani bin yedi yüze yaklaşıyoruz. iki bin, iki binden sonra vallahi çok istemiyorum. Biliyorsunuz ben hep öyle söyledim. Çok istemiyorum. Düşünsenize bir buçuk bin kişi de izliyor. Yani görüyor. Ara ara izliyorlar, ara ara izleyemiyorlar. İnsanların işi gücü oluyor. Beni bir kişi de izlese benim çok hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.